Aralık ayı boyunca her gün en az 100 sayfa okuyorum serimizin 17. günüyle karşınızdayım. Ben bugün kitap okumadım. Ben bugün sadece Takopi'nin İlk Günahı adlı mangayı okudum ve çok güzeldi. Şöyle kalın da bir mangaydı. Manga okuyorsanız kesinlikle öneririm. Çok güzeldi. Ben zaten bunun anime editlerini görmüştüm keşfetimde ve çok dikkatimi çekmişti. Bayıldım. Yani bayılarak okudum. Acayip iyi bir şeydi. Yani anlat desen anlatmayayım. Okuyun, izleyin, siz yaşayın. Ben o kadar ağladım ki okurken. Yani çok iyi bir şeydi. Onun üstüne de kitap okuyacaktım aslında ama bugün kitaplığımı düzenlemeye karar verdim. Bunun için de bir YouTube videosu çektim hatta. Allah'ın izniyle yetiştirebilirsem pazartesi gününe editleyip YouTube hesabımdan izleyebilirsiniz. Onun dışında bugün daha kitaplara dokunmadım. Kitap okumadım ve muhtemelen bugün artık kitap okumayacağım. Bu şekilde. Bugünü böyle atlatmış olalım. Off day gibi bir şey olsun. Yapacak bir şey yok çünkü bu saatten sonra. Bu şekilde. Umarım yarın daha fazla kitap okuyup bugün de telafi edebilirim. Yarın görüşmek üzere.